İkinci Lig Kırmızı Grup'ta dün Adapazarı'nda oynanan Sakaryaspor-Kocaelispor maçında yeşil sahalarda ender rastlanacak bir olay yaşandı. Kocaelisporlu Gökhan kendi kalesine bilerek gol attı. Niçin mi? Birlikte izleyelim.
Evet, plakayı bozdu Kocaelisporlu oyuncu. Topu ağlara gönderdi. Selçuk kaleci.
Kaleci pas verdi ve o pas kendisine gol olarak geri döndü.
Evet, plakayı bozdu Kocaelisporlu oyuncu. Topu ağlara gönderdi ve 5-1 oldu durum.
İkinci ligde iki komşu kent Sakaryaspor'la Kocaelispor karşı karşıya geldi. Ev sahibi Sakaryaspor maçın son 3 dakikasına 4-1 önde girdi. Malum Kocaeli'nin plakası 41. Sakarya seyircisi 4-1'lik skorla plaka arasında bağlantı kurdu. Tribünlerden komşuya 41 kere maşallah tezahüratı yükseldi. Tezahürat Kocaelisporlu futbolcu ve yöneticileri kızdırdı. Yedek kulübesindeki futbol şube sorumlusu Abdi Malkoç önce tribünlere tepki gösterdi.
Sağdan yapılan orta bomboş durumda ve top ağlara gitti Samet.
Sonra sahaya dönüp futbolculara 5-1 işareti yaptı.
Yerde kaldı. Samet.
Yardımcı antrenör de Kocaelispor kalecisi Metin'e aynı mesajı verdi.
Levent boş kaleye göndermişti. Top direkten döndü.
Futbolcular hemen harekete geçti. Gökhan 87. dakikada topu kalecisi Metin'den istedi. Metin pası verdi, sonra da golü yedi.
Evet, plakayı bozdu Kocaelisporlu oyuncu. Evet, plakayı bozdu Kocaelisporlu oyuncu. Topu ağlara gönderdi.
Böylece skor 5-1 oldu. Kocaelisporlular seyircinin 41 kere maşallah tezahüratından kurtuldu.
Evet, plakayı bozdu Kocaelisporlu oyuncu.
Maç sonrasında da olaylar çıktı. Kocaelispor taraftarları otobüslerin camlarını kırdı.